Evet, bunu mutlaka çekmem gerekiyordu. Life is beautiful. Evet, hayat gerçekten güzel ama her şey sizin elinizde. Eğer siz isterseniz hayatınızı güzelleştirebiliyorsunuz. Kadıköy'de böyle 100. yıl hatırası amacıyla böyle güzel resimler yapılmış. Evet, bu belediyeyi kutlamak lazım. Çok güzel bir resim. Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe'nin yepyeni videosuna hoş geldiniz. Üsküdar'dayız. Bugün Üsküdar videosu çekeceğiz ama dışarıda kötü bir yağmur var. Şimdi otelden çıktım, bir restoranta geldim. Böyle lezzetli bir işkembe çorbası içiyorum. Eğer hava durursa, güzel olursa Üsküdar'a gezeceğiz ve beraber video çekeceğiz. Bakalım, önce bir çorba ben bitireyim. Acıktım. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Evet, Üsküdar'dan çıktım, Kadıköy'e geldim. Kadıköy'de tam çok güzel bir otel buldum kendime, bakın. Böyle Kadıköy ayaklarımın altında. Harika ya. <laughs> Çok güzel. Oh, hava şu sol taraftan kalkacak. Ha, sabah erkenden kalkıp gitmem çok kolay olacak. Şurada Haydarpaşa Garı. Evet, çok güzel bir konumda. Evet, bugün çok yürüyüş yaptık ve çok da yoruldum. Of. Kaç kilometre yürüdüm ben dahi bilmiyorum ve kendimi şu anda artık gecenin sonu onda kendime böyle güzel bir kahve ısmarladım. Şimdi afiyetle bunu içeceğim. Evet, hayatımda ilk defa deneyeceğim bir yere gelmişim. Bu yemek şırdan yemeği. Vallahi umarım güzel bir tadı vardır. Kadıköy'de Adana'da bir ustanın yapmış olduğu bir şırdan bu. Şimdi deneyelim birazcık. Bence güzel bir şey. <laughs> Beğenmem diye korkmuşum ama çok güzelmiş ya.
Evet, Oğuz Aralı okuyanlar bu heykelleri hemen bilir. Bakın Avana Kapti heykelini buraya Kadıköy'ün tam merkezine dikmişler. <laughs> Bunu görünce çok mutlu oldum ya. Evet, Kadıköy'ün en meşhur heykeli burası. Boğa heykeli. Evet, böyle yakışıklı güzel bir boğa yapmışlar ya. Evet, Kadıköy'ün meşhur alışveriş caddesi ya da yürüyüş yolu burası. Ki boğa heykelinden başladık yürümeye. Bu cadde şimdi sağlı sollu böyle alışveriş dükkanlarının bulunduğu yerler. Bakalım oğluma bir şey alacaktım ben. Onu bulabilirsek eğer. Şuraya güzel bir heykel var. Onu da çekelim gelmişken hemen böyle karşıya geçelim. Hava bugün çok kötü. Hava bugün çok kötü. Oo, rüzgar var. İnanılmaz. Şimdi uçacağım galiba ya. Evet, bu Ali Suavi'nin heykeliymiş. Gazeteci, yazar. 1839 yılında doğmuş. 1878 yılında ölmüş. Burada bir heykeli var. Böyle yağmurlu olunca yürüyüş hiç iyi olmuyor ya. İnanın ben bir de buraya gelirken normal ayakkabı getirmişim. Böyle yürüyüş yapmak amacıyla yazlık bir ayakkabı. Sabahtan beri sokaktayım. Ve sabahtan beri de yağmura maruz kaldım ve her yerim, ayaklarım şu anda sırılsıklam vaziyette ıslanmış durumda. <laughs> Yani şey gibi, altı delik bot gibi sürekli su almaya devam ediyorum. Yarın benim sınavım var. ALES sınavım var. Kısıklı diye denen bir bölgede sınav merkezim. Sabah oraya gittim. Otobüsleri karıştırdım. En sonunda okulu buldum. Dönüş yapmak amacıyla bu sefer otobüs bekledim. Her yer yağmurdu. Arabanın teki hatta böyle yoldaki suyu pantolonu falan fışkırttı. Pantolonum da ıslandı. Şimdi pantolonum kurudu. Daha sonra Kadıköy'e geldim ben. Kadıköy'de bir ikinci el kitap alacaktım. Bir adres verdi bana birisi. Kitap satan kişi. Adrese gittim ama adresi her yer kapalıydı. Kilitler vurmuşlar o iş merkezinin kapısına. <laughs> Mesaj çektim. Dönüş yapan da olmayınca ben de kitap almaktan vazgeçtim. Şimdi Kadıköy'ü gezeceğiz. Belki balık yeriz. Antep fıstığı satın alacağım. Antep fıstığı Eminönü'nde 400 liraydı. Dün Üsküdar'a baktım, 750 lira fiyat çekti bana. İyice uçmuş ya. Şimdi de Kadıköy'den bakalım burada fiyatlar ne kadar.
Evet, Kadıköy'de güzel sokak resimleri. Burada Galata'ya yapmışlar. Evet, tam karşımda tarihi bir kapı duruyor. Bu Kocaoğlu Hamamı'ymış. 1. Abdülmecit tarafından yapılan bir döneminde yapılan bir hamammış. Fakat bugün sadece böyle giriş kapısı kalmış orada. Oo, yerle bir etmişiz tarihi. <laughs> Evet, Kadıköy'deki bu Aslanlı yolun bu şekilde takip ettiğiniz takdirde Moda'ya çıkıyorsunuz. Yani sahile çıkıyorsunuz. Moda'da yine baya böyle güzel evlerin olduğu elit bir bölge İstanbul'da. Ama biz Kadıköy'ün güzel çarşısı var. Orasını gezelim. Balıkçılara bakalım. Çerezlere bakalım. Sanki Noel hazırlıkları başlamış Kadıköy'de bakın. <laughs> Ne güzel yapmışlar. <laughs> Evet, Kadıköy'ün güzel sokakları. Aa, rüzgar her şeyi bozuyor ya. Güzel şemsiye takmışlar böyle buralara. Romantik bir atmosfer oluşturmuşlar. Sağ tarafta güzel halılar mevcut. 2500 TL. Evet, Kadıköy'ün en güzel noktasına geldik. Balıkçıların, çerezcilerin olduğu yer. Bakalım burada çerez fiyatlarına bakalım. Restoranların olduğu bir yer burası. Havanın tabii bugün kötü olması biraz bizi olumsuz yönde etkiliyor. Video çekmekte zorlanıyorum yani. Şimdi bu caddeleri sağlı sollu gezeceğiz. Fiyatlara bakacağız. Uygun bir şey bulursak da satın alacağız. <coughs> Ben kızıma hediye almadım ya. Kızıma uygun bir şey bulamadım. Oğluma aldım. Gerçi büyük oğlana da almadık ya bir şey. Küçük oğlana aldık. Büyüğe de bir şey bulamadım. Aa, burada bir Noel süslemesi mi yapmışlar? İnanmıyorum ya. Evet, çok güzel. <laughs> Harika olmuş.
Evet, kaldığım otelden <clears throat> Kadıköy'ün sahili. Çok güzel değil mi ya görüntü? <laughs> <laughs> Evet, en güzel meydana <laughs> geldik Kadıköy'ün. Şimdi arkamı döneceğim. O manzarayı bir de akşam izlemiş olacağız. Çok güzel yapmışlar. Evet, Kadıköy'de bütün yollar buraya çıkıyor ya. Şekerci Cafer Erol. Vallahi kutlarım o amcayı. <laughs> Harika düşünmüş ya. Böyle masalsı bir ruhu olduğu belli. Çok güzel düşünmüş orasını. Evet, böyle farklı bir tatlı aldım. İsmini söyledi ama unuttum ne olduğunu. Tadını fazla beğenmedim ama yerim galiba. O kadar kötü değil.
Buyurun, buyurun, buyurun. Hamsi Karadeniz, Karadeniz.
Evet, bir de bu caddeden çıkalım. Bir de kokoreç kokusu geliyor burnuma ya. Kokoreç mi yesem bilmiyorum ki. Bakalım neler satıyorlar. Balıklar nerede? Balıklar şurada. Oh oh oh. Mercan kokoreç. Güzel güzel balıklar. Harika ya. Hamsi 100 lira. Kilosu 100 lira. Çok ucuz ya. Hamsi 100 lira. Yani uygun. Oh, buram buram balık kokuyor burası. Karides 150 lira. Evet, turşular. <coughs> Evet, bu noktada çok güzel bir böyle kabartma figürlü bir resim yapmışlar. Yalnız yatmak, hava, güneş, azarlanmamak isteriz diye. Bu ortadaki kadın figüre ise Nakiye öğretmenmiş. Nakiye öğretmen Türk siyasetçi ve eğitimci ve Kız Muallim Mektebi mezunuymuş. Aynı okulda edebiyat öğretmenliği yapmış. Cumhuriyet'in ilanından sonra Türk Ocağı, Halk Evi, Kızılay ve Türk Hava Kurumu üyeliği yapmış. 1930 İstanbul Şehir Meclisi ilk kadın üyesiymiş ve 5. 6. 7. dönem Erzurum Milletvekilliği yapmış. 1930'da dünyanın ilk çocuk hakları mitingi ve bildirisini Taksim'de yayınlamış. Evet. Bu Nakiye öğretmenimizi kutluyoruz. Ya Antep fıstığı burada hala 700 lira. Neden böyle ben de anlamadım ya. Çünkü şeyde dün gittiğimde Eminönü'nde 400 lira satıyorlardı. Üsküdar'da 750. Burada da 700'e satıyorlar. Pahalı satıyorlar ya. 400'e bulsam alacağım hemen de. Yok galiba. Evet, yağmurlu bir günde Kadıköy'de yürüyüş yapıyoruz sizinle. Şurada bir kilise var. Hemen oradan geçelim. Şu sağ tarafta ne var bakalım bir. Önce şuradan gezelim. Burası Mühürdar Caddesi'ymiş. Mühürdar Caddesi'nde bir tane kilise bulunuyor. Of, tatlı tatlı tatlı. Biz Türkler ne çok tatlı seviyoruz ya. Her yerde tatlıcı.
Evet, merhabalar. Burası. Buyurun buyurun.
Yani buraları kahveci burası.
Evet, Kadıköy'ün felsefesi bu. Mutlu insanlar, mutlu hikayeler. Çok doğru, çok doğru, çok doğru. Mükemmel bir Noel evi yapmışlar. Burası Kadıköy. Çok güzel gözüküyor. Evet, eski Kadıköy evleri. Burada arada iki tane kalmış ya. <laughs> Evet, Kadıköy'de akşam olunca böyle renkleniyor. Bak bugün yine şansım var. Yağmur yok bugün biraz. Gerçi sabahtan yağmur vardı ama şu anda dindi. Bir de şöyle akşam bir tur yapalım. Bir bakalım. Kadıköy'ün gece yaşantısına bakalım. Evet, akşam şimdi bakacağız bakalım Kadıköy nasıl oluyor. Yine tam o merkezin pazarın olduğu noktaya gidiyoruz. Ya ben bir şeyler alacağım çocuklarıma ama bulamadım ya. Bana bir fotoğraf göndermiş. Ama o tarzı kıyafetler yok burada. Kızıma bir şey bulamadım, ona uygun bir şeyler bilmiyorum. Belki de renkler hoşuma gitmedi fazla.
Evet. Hoşça kal Kadıköy. Yarın tekrar geleceğim ben buraya. Bu <laughs> son gecemi burada geçireceğim. Burada kalacağım. Birden kendimi böyle parlamış gibi hissettim. Hamamdan çıktım. Aman Allah'ım ya. Sivaslı bir tellah vardı. Vallahi hamur yoğurur gibi yoğurdu beni. Pişi hamuru gibi oldum. <laughs> Çok güzel ya. Böyle bütün böyle hafifledi, kendimi böyle hafiflemiş gibi hissediyorum ya. Şimdi son defa buradan balık ekmek yerim. Ondan sonra da otele kalmaya giderim. Balık ekmek ucuz. 70 lira. Diğer tarafta 100 liraydı. Evet, dün ve bugün sabahtan hava çok çok kötüydü. Şimdi ama şu anda çok çok güzel ya hava. <laughs> İnanılmaz ya. Dün de güzel olsaydı daha rahat gezebilsem veya sabahleyin iyi olsa biraz daha rahat gezebilseydim. İnan son 1,5 gün çok dondum, çok üşüdüm. Şimdi artık veda etme zamanı yani. Gitmem gerekiyor İstanbul'dan. Kadıköy sahildeyim ben şu anda. Bir çay aldım, bir çay içtim. Şimdi yavaş yavaş da otele gidiyorum. Sahil şu anda böyle sessiz sakin bir şekilde. Ya otel de tam benim şu karşıda çok merkezi bir yerde. Oh, havaya bak ya. İnanılmaz ya. Dün boşu boşuna öldü. Öyle sabahleyin falan ben şeye gittim. Kız Kulesi'ne gittim, dondum orada ya. <laughs> Neyse, ne yapalım. Canımız sağ olsun. Gezerken başımıza her türlü şey gelebilir. Bu gayet normal. Yağmur da olabilir, kar da olabilir, hasta da olabiliriz. Midemizi de bozabiliriz. Bunlar gayet normal ama güzel şeyler ya. Gezmek gibisi yok, evet. Hayalinizi hiçbir zaman ertelemeyin. Ve her fırsatta, bilmiyorum, gidebildiğiniz yere kadar gidin. Yüreğinizin sizi götürdüğü yere kadar gidin. Evet, Kadıköy videomuz buraya kadar. Ben şimdi arkada bir hamam var. Oraya gireceğim. Şöyle güzel bir kese yaptırayım kendimi, temizleneyim. Ondan sonra da otele gidip uyuyacağım. Evet, Dünya Kazan Biz Kepçe böyle 4-5 gün içerisinde <laughs> İstanbul'u üstün körü de olsa keşfettik, kazanladık. Evet, İstanbul Kazan Biz Kepçe yaptık. Buraları benim bildiğim yerler. Daha önce de yaşadığım bir yerde İstanbul. Ama her şeye rağmen yine de buraya gelip ara sıra gezmek hoşuma gidiyor. Fakat dünyada daha güzel şeyler mevcut, inanın bana. Bilmiyorum, İstanbul'un böyle biraz bakıma ve güzelleştirilmeye ihtiyacı varmış gibi geliyor bana. <laughs> Bir de tarihi dokuya önem verilmesi çok çok önemli. Ve tarihi binaların yok olmamasının önüne geçilmesi gerekiyor. Onarılması gerekiyor. Onun dışında eğer bunlar yapılırsa İstanbul daha da güzel olabilir. Daha fazla turist çekebilir. Ama belki zamanla inşallah değişecektir. Evet, Kadıköy videomuz da buraya kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kadıköy'den sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Evet, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Şimdi uçağa bineceğim ve Almanya'ya dönüş yapacağım. Oh, güneş tam doğdu. Bugün saat 4.30'da kalktım ben. İnanılmazdı. Ama yolculuk şimdi başlamak üzere.